Merhaba, ben Burak Erman. Bugün alt vücut esneme egzersizleri yapacağız. Bel ağrıları günümüzde çok büyük bir sektör. Tüm dünyada üç milyar dolara varana kadar büyümüş bir market. Tekrardan hatırlatıyorum. Eğer antrenmandan önce bazı bölgeleri esneteceksek altı on saniye, egzersizden yani antrenmandan, ağırlık antrenmanından sonra yapacaksak otuz saniye bir dakika olabilir. Belimden başlayarak kalçam, kuadlarım, hamstringim, kaflarımı, ayaklarıma kadar tüm alt vücudumu esneteceğim. Başlamadan önce kesinlikle yine dinamik esnemeler yapıyorum. Daha sonra statik olarak kalıyorum. Zaten bazı esnemelerim de dinamik başlayıp statik olarak kalacak. Üst vücuttan daha büyük kas gruplarım olduğu için önce dinamik olarak hareketli şekilde esnetmeye başlayarak daha sonra en esnek bölgede kalacağım. İlk hareketim pigeon egzersizi olacak. Ana amacım kalça kaslarımı esnetmek. Sağ ve sol olarak teker teker esneteceğim. Metin üstünde yaptığım bir egzersiz. Kaval kemiğim bacağımın alt kısmı kendime paralel olarak yere koyacağım. Üst vücudumu kaval kemiğimin üstüne yatırıyorum. Kalçamı tamamen yere basıyorum ve arkadaki bacağımı mümkün olduğunca arkaya doğru, geriye doğru uzatıyorum. Esnemeyi tamamen kalçamın yan kısımlarında hissedeceğim. İkinci hareketim squat stretch olacak. Bu dinamik bir esnememiz. Vücudumuzun ayarlanmasını tamamen squat yapacak gibi ayarlıyoruz. Önce squat'a iniyorum. Ellerim ayak parmaklarımın altına giriyor. Ayaklarımı tutarak kalçamı yukarıya doğru kaldırıyorum. Burada hamstringlerim, bacaklarımın arkası, kalflarım ve kalçam esneyecek ve daha sonra tekrardan squat pozisyonuna geri iniyorum. Yani kasları bir uzatıp bir kısaltarak dinamik bir şekilde esnetme yapıyorum. Esnediği noktada beş altı saniye kalabiliriz. Üçüncü egzersizim Samson Stretch. Burada amaç kasıklarımı, kalça fleksörlerimi esnetmek. Bu egzersizi metin üstünde yapıyorum. Lunge pozisyonuna geldim. Kalçamı öne doğru tilt ettiriyorum. Bunu yaptıktan sonra kalçamı ileri itmeye başlıyorum. Maksimum esneme oluştuktan sonra ellerimi yukarıya kaldırıp ters tarafa doğru esniyorum. Bu esnemeyi maksimum seviyeye çıkarıyor. Aynı zamanda bu bölgeyi esnetmenin bir önemi var. Bel ağrılarının yüzde doksan kaynağı olan bu kaslarımın gerginliği. Bunları açtığınız zaman ve ayağa kalktığınız zaman zaten belinizde, alt belinizde bir rahatlama hissedeceksiniz. O yüzden bel ağrıları için de çok önemli bir esneme bu.
Dördüncü hareketim V-sit hareketi. Yine metin üstünde oturarak yapıyorum. Kalçam yere değiyor, bacaklarımı açabildiğim kadar açıyorum. Parmak uçlarımı kendime doğru ittiriyorum ve kendimi nefes vererek ortadan ileriye doğru uzanıyorum. Hem bacak kaslarımın içlerine, addüktör kaslarıma hem de bel kaslarıma, yani lumbar bölgemi esneten güzel bir egzersiz tipi. Tekrar düzelip nefes vererek ikinci ve üçüncü kere gittiğinizde her seferinde daha fazla esneyebildiğinizi fark edeceksiniz. Bunu nefes alarak geri gelip nefes vererek tekrar öne giderek kaslarımızı esnetip birkaç tekrar şeklinde yapmamız daha iyi olacak. Beşinci egzersizimiz back stretch. Bunu hemen bir önceki yaptığımız esnemenin peşine koyuyoruz. Bacaklarım açıkken orta noktada birleştiriyorum. Ayak tabanlarım birbirine değiyor. Kollarım, daha doğrusu ellerim bacaklarımın içinden geçerek ayaklarımı tutuyor. Nefes vererek alnımı ayaklarımın iç kısmına doğru maksimum seviyede itmeye başlıyorum. Aynı zamanda dirseklerimle de bacaklarımı dışarıya doğru itiyorum. Bu harekette bir önceki gibi aynen nefes alarak açılıp nefes vererek tekrar maksimum esnemeye ulaşabilirsiniz. Birkaç tekrar yapmanız sizin için aynı şekilde daha iyi olacak. Altıncı hareketim hamstringlerim için hamstring stretch olacak. Birkaç tane farklı yapabilirsiniz. Çünkü genelde çok gergin bir kas. Herkesin esneme kapasitesi bu kasta farklılık gösteriyor. Ya mette sırt üstü yatarak elinizde bir cisimle ayağınızı kendinize doğru çekebilirsiniz. Aynı şekilde kalça üstü oturarak vücudunuzu bacağınızın üstüne doğru yatırabilirsiniz. Veya ayaktayken yere doğru belinizi natürel pozisyonda tutarak aşağı doğru esneyebilirsiniz. Ayakta olan da natürel pozisyonu bozarsanız aynı şekilde beliniz natürel tutmanıza gerek yok. Ama özellikle hamstringlerinizi esnetmek istiyorsanız belimi lumbar kısmı tamamen natürelde tutup öne esneme yapacağım. Yedinci esneme egzersizim calf stretch. Duvarda yapacağım bu egzersizi. Amaç kalf kaslarımı, yani baldırlarımı esnetmek. Bütün gün üstünde durduğumuz, ayaklarımızın ağrısının geldiği kas grubu. Ayağımı duvara koyuyorum. Parmaklarım tamamen duvara basıyor. Topuğum yerde kalacak şekilde. Diğer bacağımı arkaya atıyorum. Ellerim duvarda ve kalçamı arkaya doğru iterek baldır kaslarımı esnetiyorum. Evet arkadaşlar, antrenmanımız bitti. Alt vücudumuzu tamamen esnettik. Videoların devamı ve diğer antrenmanlar için kanalıma abone olmayı unutmayın.